Let it go, let it go, it comes right back. Giving it up is real. Let it go, let it go, it comes right back.
Döner paralar, herkes babalar, İnan istemiyorum kalsın. Dior sauvage, bandana, London UK fanatiği bi malsın. Herkes beni fark etmez, fazlaca antipatik biri sansın. Takılar, kadınlar, altınlar, İnan istemiyorum kalsın. Olumlu paralar overdose. Dün koca sıfırdım bugün lord. Sizin ortamınız keş bok. Çek merdiven altında bong. Sormadım hiç yapar mıyım bro? Çek kopar al oldu hayat mottom. Durmadım hiç devam keke son gaz. Vur 90'a like Ronaldo. Hayır olmadım hiç size fan. Kekenin damladı bak yere kan. Boş konuşuyorsunuz dan dini dan dan dini dan. Farkın yok bidondan. Başardım evet sorarsan. Hadi geç karşıma gör kolaysa. Hatunla gece 12 date, göreceğiz ne çıkar iyi o varsa. Döner paralar, herkes babalar, İnan istemiyorum kalsın. Dior sauvage, bandana, London UK fanatiği bi malsın. Herkes beni fark etmez, fazlaca antipatik biri sansın. Takılar, kadınlar, altınlar, İnan istemiyorum kalsın. Gibi sokaklarda breakdance, çevrem hep fans, başka yok derdim. Beğenmedim pause, yaşamam şans. Her günüm bir kaos, bok çukurundan gel. Sorun olabilir mi kombin efendi? Benim başarmam ibnenin derdi. Ryan geldi gördü ve de yendi. Neden yükselişim götünüzü gerdi? Beni vidi vici bana bırakın o piçi. Kara kara düşün benim kara para işim. Hadi karı gibi geçin bağıra dibini seçin. Ama sana bir güle güle ve sokağında leşin. Döner paralar, herkes babalar, İnan istemiyorum kalsın. Dior sauvage, bandana, London UK fanatiği bi malsın. Herkes beni fark etmez, fazlaca antipatik biri sansın. Takılar, kadınlar, altınlar, İnan istemiyorum kalsın. Döner paralar, herkes babalar, İnan istemiyorum kalsın. Dior sauvage, bandana, London UK fanatiği bi malsın. Herkes beni fark etmez, fazlaca antipatik biri sansın. Takılar, kadınlar, altınlar, İnan istemiyorum kalsın. İnan ki istemiyorum bro.